Ahlat Selçuklu Mezarlığı. E, Bitlis'in Ahlat ilçesindeyiz. Arkadaşlar burası dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığıdır. Orta Çağ Türk İslam Mezarlığı olarak da geçiyor. Yaklaşık bu alanda sekiz bin iki yüz, sekiz bin iki yüz deniyor. sekiz bin ile dokuz bin arasında mezar bulunmaktadır. Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi mezarların dikili taşları kimisi kısa, kimisi uzun. Az ileride göstereceğim. üç üç buçuk metreye kadar uzun olanları da var. Arkadaşlar taşların üzerinde Arapça ya da Farsça, tam ben bilemiyorum, yazılar var. Her tarafında var. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. İnmek istemiyorum. Her tarafta mezarlık var. Şöyle görüyorsunuz, hem yanda var, hem önünde var, hem arkasında var. Bazı mezarların şuralarında bile var. Yaklaştıracağım biraz. O insanların hayatlarından kısa kesitler paylaşılıyor. Örneğin ismini, e, kaç yaşında olduğunu ve biliniyorsa nasıl vefat ettiği falan yazıyor. Veya iyi bir insan mı onu yazıyor. Savaşlarda burası bombalanmış tabii. Bombalandığı için bazı taşlar hasar görmesine rağmen çoğu taş hala ayakta dimdik. Fakat bir çeşit e, mantar, şöyle söyleyeyim, bir çeşit mantar bu taşları aşındırdığı için devlet tarafından bakım yapılıyor. E, ilaçlanıyor, tazikli suyla yıkanıyor, taşlar ayakta tutulmaya çalışıyor. Gerçekten yani kaç yıl söyleyeyim, altı yüz yedi yüz yıl geçmesine rağmen taşlar hala dimdik. Yani bilinen mezarların üzerinde böyle sağ olsunlar açıklamışlar, yazmışlar da. Nurettin Muhammed. Bu kabir saadete ve şehadete erişmiş, şan-ı yüce her şeye gücü yeten Allah'ın rahmetine muhtaç, rahmetli Ahmet'in oğlu Nurettin Muhammed'indir. O Muharrem ayında altı yüz doksan dokuzda vefat etti. Bu miladi takvime göre Eylül-Ekim arası yazmışlar. bin iki yüz doksan dokuz yılında vefat eden Nurettin Muhammed'e aitmiş. Buralar hala sağlam. Şu kısımlar e, aşınmış. Zaten bir tür e, mantar bu taşları aşındırıyor. Devlet bunları yani ilaçlayıp aralarını tazikli suyla yıkıyor. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Mezarlar grup grup. Ha, düşündüğüm kadarıyla zaten bu grubun önünde bir tane açıklama var. Muhtemelen aile aile olduğunu düşünüyoruz bazı mezarlıkların. Bir de burada böyle bir şey fark ettim. Böyle yaklaştıracağım. Modifiyeler çok güzel. Taşlar çok ince işlenmiş. Dokunduğunuz zaman hani taş gibi değil de beton gibi duruyor. İçeride iki adet kümbet vardı. Birine geldik. Burası Emir Bayındır kümbeti. Akkoyunlu hükümdarı Rüstem ve Bayındır'a aittir. bin dört yüz seksen bir yılında yapılmıştır. Bu taşlar e, meşhur, sağlam, dayanıklı ahlat taşlarından yapılmıştır arkadaşlar.
Burası kümbetin içi. Kapısı kilitlenmiş. İyi ki de kilitlenmiş. İnsanlar duvarlara yazı yazmışlar. Karşı taraf kıble. Şöyle. İşçilik çok güzel demiştim. Birkaç yerde, birkaç mezarlıkta şu modifiyeyi gördüm. Bazı mezarların üzerinde de bulunuyor. Orada da bir çiçek var. Taşlar çok sağlam. Demir gibi yani. Mezarın kime ait olduğu yazılmıyor arkadaşlar. Burada bir mezar var içeride. Kümbetin altındayız. Şöyle göstereyim.
Burası herhalde.
Mezar kime ait yazılmıyor. Muhtemelen Akkoyunlu hükümdarı Rüstem ve Bayındır'a ait olabilir.
Çok küçük bir yer.
Öyle düşünüyoruz.
Hiçbir şey gözükmüyor.
İçeride.
Çok karanlık.
Şöyle yaparsam gözükecek mi? Evet, gözüktü içerisi. Çok net. Hava karşı tarafta da bir delik var. Arkadaşlar o gördüğünüz mezarlar Akkoyunlu hükümdarı Rüstem ve Bayındır'a aitti muhtemelen.